Ne kimseye demişim ne de bir şey var. Öyle bir şey yok.
Ama iyi de falda ne çıkacak ki? Ya koca çıkar ya mal çıkar. Ben falda daha başka bir şey çıkacağını mı?
Müge Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Hanımefendiye tekrar sorar mısınız? Beni tanıyor mu?
<laughs> Hanımefendi konuşmada yeminine varmış.
Doğruyu söyle. Lütfen doğruyu söyle. Doğruyu
Evet, hiçbir şekilde
Sus.
Hanımefendi rica ediyorum bak. Rica ediyorum. Sami Bey de dinlesin. Beni tanıyor musun bak.
Doğru söyle ya sen de.
Doğruyu söyle.
Rica ediyorum senden. Konuş. Rica ediyorum bak.
Dolandırıldık anne. Doğruyu söyle.
tanımıyorum. Ben sizi hiç görmedim beyefendi.
Doğruyu söyle. Tanıyıp tanımadığını söyle.
Tanımıyorum sizi. Tanımıyorum sizi, hiçbir şekilde görmedim.
Seni neyle tehdit ediyor?
Buyurun Müge Hanım. Buyurun.
Tanımıyorum gerçekten.
Seni neyle tehdit ediyor?
Tanımıyorum.
Hanımefendi şu anda şuur altı konuşuyor.
Neyle tehdit ediyor seni?
Şuur altı. Tıbben şu anda şuur altı konuşuyor.
Tanımıyorum. Tanımıyorum beyefendi.
Müge Hanım bu olay karış.
Eşim bir şey söylüyor.
Bu işi bulacağından eminim. Gerçekten bu Mehmet kimse, bu kimse siz bunu bulursunuz.
Tanımıyorum sizi gerçekten. Tanımıyorum.
Tamam gelin vallahi kimse onu bulalım yani sizin yaptıklarınız da doğru değil.
Ha, gerçekten siz bunu çünkü
Ben kusura bakmayın ben böyle medyumum falcıyım diye milletin parasını toplayanlara hiç itibar etmiyorum.